Baba bunu nasıl YouTube'a paylaşacağım?
O başla. O başladı.
Nasıl paylaşacağım?
Sen oyna, hep oyna.
Babacığım ben, ben P S e, e, Bana arkadaşlar. Manchester United, Manchester United oyna.
Hadi.
Saat Neymar da geldi mi? Neymar Papa? Neymar is var mı?
Evet, evet. Hadi oyna.
Yani var mı?
Evet.
Ee,
Startını açtım.
bazı ben yani ay bu değil. Bu kimin?
Tamam, başla başla.
Ay bu bu lan. Çok kolay.
Güzel maç.
Çok kolay. Aa, bende mi?
Baba canlı yayın mı yapıyor?
Yok. Bir dakika verip YouTube'a atabilirsin.
Nasıl? Nasıl
Ha? Yok.
Lan! Aa. Ya nasıl YouTube'a paylaşacağız?
Sen oyna.
Hmm, kimin? Şuna pas verelim. Kanki.
Evet.
Hadi yap.
Ha. Evet.
Gel. Ben nasıl YouTube'a paylaşacağım? Aa, Mecit.
On dakika sen oyna oyna.
Bak bu Mecit'in final mi?
Evet. Yok. Yan polis.
Çok güçlü o. Çok güçlü o baba.
Baba.
Hı.
Baba sen bunu YouTube'a kaydettikten sonra ben oynayayım mı?
Tamam.
Ben kaydedeyim mi?
Hop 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 hop.
Pas ver.
Ben pas veriyorum. Ben koyarım. Koyarım. Bana ses çıkartıyor ki takipçiler.
Oyna oyna oyna.
Aa, Mecit. Değil.
Evet, evet.
Al.
Gol.
Gol mu?
Gol, gol.
üç sıfır. Kime pas? Ya kadar Mecit'in final Mecit final dedi. Al. Al ver. Ver.
Taç.
Taş mı? Şuna pas ver. Lan nereye gidiyor? Of.
Kalk yok.
Gol. Muhammed bunlar bunlar bizim insanlık oynar. Bunlar bebekler bile oynar.
Sen değil misin?
Evet, ben Madrid. Aa, dört sıfır yeniyorum. Ya sen niye koşuyorsun, beni bekle. Bu beni beklemiyor. Hop hop. Daha çok var. O yirmi yirmi.
Baba maçın bitmesine çok mu var? Az kalmış mı?
İki, iki, iki. İlk yarı bitti.
İkinci yarım başlayacak.
Muhammed oynasın ikinci yarı.
İkinci ya baba ya.
Kalk. Kalk Muhammed oyna.
Oley Madrid. Baba bak böyle.
Daha kalk. Kalk oyna. Abi de oynasın.
Oo, oley Madrid değil.
Bu cuma
Galatasaray yapalım.
Hayır.
Seni Galatasaray yapalım.
Yusuf çek. Yusuf Şiir şuraya otur.
Sürçek dur.
Kutu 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 kutu.
Nedir bu?
Ona baba, ona Galatasaray yap. Ha, ne yaptın baba? Baba şeyi tıkla şuna.
Dur.
binde.
Dur.
Reklam.
O bekle biter baba.
Baba, reklam. Baba reklam reklam. Aa, reklamı aç.
O, o tuşa bas. Bir bekle.
Neyse zaten biz şey yapmak istiyorduk.